Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amerikan Marksman oynuyoruz. Bugün böyle hayvan vuruyoruz. Hayvanları satıyoruz ve para kazandığımız bir oyun. Ben mesela şimdi bir ayı öldürdüm. Burada şurada bu Rareness yazan yerde onun ne kadar nadir olduğu gösteriyor. 67,1. Biraz nadir bu. Sattık. 54 dolar etti ya, bu ne ya? Ha bakalım orada bir şey daha var. Bu ne lan? Arkadaşlar öldürsem mi? Ben oradan nasıl öldüreyim ya? Spiderman miyim? Aha. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Bismillah. Lan mermim mi bitmiş? Evet arkadaşlar, mermim bitmiş. Bismillah. Oy, öldü. Arkadaşlar beyninden vurduk. İçinden geçtik hayvanın. Bakalım. Evet arkadaşlar, tam beyninden böyle etmiş. Gördüğünüz gibi vurduğum gözüküyor. Öldü. Şimdi diğer hayvanlara bakalım. Bakın oradan bir şey geliyor. O hayvanların sesi. Acaba bu ne işe yarıyor? Oha! Nasıl ölmedi bir mermide la? İki mermide öldürdüm arkadaşlar. Koyunu göt tarafından şeyinden vurmuşuz. Bağırsağından vurmuşuz. Bu da biraz şeymiş. 284 LBS diyor. Ben onları çok bilmiyorum. Neyse ama 72 dolar. 72 dolarlık bir hayvan. Arkadaşlar bu ayılar para etmiyor. O yüzden onları öldürmeyeceğim. Bakın şunlar para ediyor ya. Şunlar para ediyor. Öl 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 öl. Uf, kaçırdık. Mermi bitiyor ikide bir. Bir ses geldi.
Zırıp zırıp. <gasps> Yok abi yok. Bunlar an biçmiş ölmeyeceğiz diye. Sonunda bir tane öldürdük. Bu 191 kilo galiba. Bunu da tam yemek yerken ciğerinden vurmuşuz. 54 dolara sattık. Evet. Güzel kardeşim. Ölmek istemez misin? Püf. Ya niye mermi? Tam böyle adam buluyorum. Sonra geliyor. Gidiyor. Püf. Arkadaşlar ayılar koşamıyor. Ayılar koşamayan hayvanlar. Üf, yeter ya, her yerde bir hayvan. Hemen gideyim. O arkadaşlar lapa lapa kar yağıyor. Bir ayağından vurmuşuz. Bir de az kalsın götüne gidiyormuş. Bir de şeyine vurmuş. Üstüne vurmuş. Bence ben kafasına vurmak istedim. Orada öyle oldu. Aha, şimdi artık tüm hayvanların nerede olduğunu görebiliyorum. Arkadaşlar böyle farklı bir şekilde vuralım ha. Bu boğadır. Arkadaşlar bu boğalar benim bildiğime göre çok nadir. Bismillah. Hadi. Öl. Oy, öldürdük arkadaşlar. Öldürdük. Çok şanslıyız. Hemen. Arkadaşlar benim kamerası burada olan, şu yukarıda olan bir tane telefona ihtiyacım var ya. Evet arkadaşlar, buna da düzgün bir yerden vuramamışız maalesef. Kar bölgesine vurduğumuzda aslında oluyor ya. Ben öyle yapmıyorum. Salak mıyım ya ben? Bir dahakine öyle yaparız artık. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Aha kurt. Bismillah. Bismillah. Mermi. Delireceğim yeter. Bismillah. Öl öl. La öl, büyük mermiysen niye ölmüşsen ya? Küçücük canlısın sen.
Aha. Arkadaşlar gerçekten şu an nadir bir hayvan öldürdük. Başarım geldi. Oha arkadaşlar 161,1 midesinden vurmuşuz. Ben sonradan öldü şey yapacağım. Bu ne? Gideyim bakayım, bence keçi. Goat. Sana ya yürü git ya. Ben bir de seninle mi uğraşacağım? Sevmiyorum zaten seni. Bir şey de etmiyorsun. 10 lira ediyor. 10 lira zor ediyor. Bu ne la? Bu ne lan? Yok taşmış. Arkadaşlar maalesef evimizde internet olmadığı için çok ama çok az şey atıyorum, video atıyorum. Çünkü yani evde internet yok. Sadece babamın telefonunun aracılığıyla video çekip video atıyorum. Bugün babam yok. İnternetsiz bir oyuna girdim. Ve ya evde internetimiz olmadığı için hiçbir şey atamıyorum. Yani çok az şeyler atıyorum. Bu 3 tane video falan atacağım. Geri kalanları bilmiyorum. 3 tane video bugün gelecek. Bugün illaki gelecek. O yüzden beklemede kalın. Bu ne la? Arkadaşlar küçücük bir şey buldum. Kedi mi lan bu? Arkadaşlar kedi buldum. La ben bu kediyi öldürsem... Yok la, gelincik gibi bir şey bu. Oha! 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 Boyu kadar mermi ediyor oğlum. Arkadaşlar küçücük şey boyu kadar mermi yedi, hala ölmedi. Ve tazı gibi koşuyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar kedi kesiyoruz biz burada, kedi. Öldü. Kan kaybından öldü. Rakun. Yani avrula 34 LBS bir şeysin o. Bir tane neresinden vurmuşuz? Çok küçük ama hayvan, baksana beyne bak, beyne. Beyinsiz. Beyinsiz olmaya az kalmış.
Bugün öldüremediğimiz kötü. Aha. Oha, ikisi de aynı anda öldü. Bence korkudan. <laughs> Üf. Bir tane çenesine vurmuşuz. Bir tane şeyine vurmuşuz. Arkadaşlar bence ikinci vuruşumuzda şeyinden vurmuşuz. Ciğerinden vurmuşuz. Ben hemen koşayım, bu mermiyi de doldurayım. Arkadaşlar maalesef mermilerimiz kısıtlı. Şu an 65 tane mermimiz var. Şeyde, şarjördekiyle beraber 5. Anlaşılan ne anarsan hani nerede? Hani hayvan yok ortada canım. Kardeşim. Kardeşim ortada canavar yok. Hayvan yok. Bir şey yok. Sen ne konuşuyorsun? Bunun neresine vurmuşuz? Ha, midesine vurmuşuz bunu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaş. Aha. Arkadaşlar orada galiba bizim önceden vurduğumuz ama öldüremediğimiz bir hayvan var. Arkadaşlar benim bunlara zaafım mı var ya? Ben hep bunları vurmuşum. Nefesimizi tutamıyoruz la. Adam çok yorulmuş. Piu! Aha. Arkadaşlar ağzına sıçtık. Yeah. Yeah. Ne yapmışız lan? O zaman kimden şeyinden vurmuşuz. Burasından, burnundan vurmuşuz. Diğerinde ya sen nasıl yemek hala yiyorsun ya ve hayvan. 84. Bu da biraz şey. Biraz nadir. Arkadaşlar hayvanın içine gideceğim. Hayvan göremiyoruz ki. Aha. Benden korktu. Oha! Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına? Ben de gelim. Ben de gelem. Sen nereye gidiyorsun? Ben de gelim. Bıraktığı kana bak. Benim kanım senden daha az. Nereye gidiyorsun? Ha, nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Evet, nereye gidiyorsun sen?
Allah Allah. Arkadaşlar bu kadar. Kanı bu kadar. Onu yani bir saniyede nasıl bırakıyor ya? Aha bir şey duydum. Aha orada bir şey var gene. Arkadaşlar eğer şimdi o bu şeyler var ya, üçgenler var ya, onların her bir anlamı var. Eğer kırmızı olursa kan kaybetmiş ve önceden öldürdüğümüz bir hayvan. Ama eğer böyle tek sarı olursa, mesela böyle sarı oldu, böyle sarı olduğunda kaçar. Çünkü bizden korkmuş ve gelmiş demek. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Annemin telefonu çaldı. O yüzden bir an bıraktım size. Aha. Bu ne la? Arkadaşlar şimdi bunun kafasına mafasına vurmayacağız. Beyni çok küçük zaten. Bu arkadaşlar bir götünden vurduk da bakalım. Oha arkadaşlar, 1024 kilo mu ne? 900 kilo bir ayı bu. Aha. Bizon vurmuşuz arkadaşlar. İlk vuruşumuzda bence boş gitmiş. Sonradan şeyine gelmiş. Ciğerine gelmiş. Satalım. Böyle arkadaşlar 50 dolar 50 dolar kazana kazana kendimize silah milah alacağız. Bizon. Bizon seni. Ayılar hiçbir bok etmiyor. Yok. Ben ayı mayı istemiyorum. Ben anca bunları yerim ya. Ben anca bunları yerim ya. Oha ölmüşsün hadi, nasıl ses çıkarıyorsun? Neresinden vurmuşuz? Oy. Arkadaşlar ilk defa bir hayvanı kalbinden vurmuşuz. Yani bir de küçücük bir hayvan yani. Nasıl yapmışız lan biz bunu? Aha orada bir şey var. Orada bir şey var. O normal kurt arkadaşlar. Bizim bulduğumuz o gri kurt. Bu normal kurt. Bakalım bu da şey mi?
Oho. Arkadaşlar şu yüze bak ya. Ananı arvadını arkadaşlar, götünden vurmuşuz hayvanı ya, yazık. Göt deliğinden vurmuşuz. Şeyin de tam kafasına gelmemiş ama az kalmış kafasına gelmesine. 83 dolara satalım, yapacak bir şey yok. Bismillah. Sonra kullanacağım arkadaşlar, bir özellik var da. Arkadaşlar biz de koşamıyoruz ya. Arkadaşlar bir kere de şu ayı öldürelim, ben bir şey deneyeceğim. Zırıp. Arkadaşlar ayılar niye koşamıyor ya? Koşamadıkları için kolay öldürüyorlar. Öldürülüyorlar. Bakın. Hemen oha. İlk ayağından vurmuşuz herhalde. Sonra da neresinden vurmuşuz? Hadi yap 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 yap. Heh. Bir kere de kafasına gelmesine az kalmış. Aha, buraları gösteriyor. Ne la bu? Bu bence bir kurt ayağı. Kurt ayağı. Kurtun ayak izi var. Ay yeter lan. Bizon. Bizon Bey şuradan lütfen çekilir misiniz? Lütfen. Çekilin, bakın bakın. Sizi öldürmek istemiyorum. Lütfen Bizon Hanım çekilir misiniz? Lütfen çekilin. Lütfen çekilin. Tamam mı? Ben sizi uyardım. Arkadaşlar. Bu arada size bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar. Ben yeter artık. Arkadaşlar ben artık maskemi mi açayım yoksa bazı diğer yerlerde mi?
Şey yapayım anlamadım. Çünkü arkadaşlar şu maskenin içinde acayip acayip terliyorum, yani öleceğim. Bir kere çıkartarak mı yapayım ya, ne yapayım? Başka bir şeyle mi yapayım? Başka bir maskeyle mi yapayım? Zaten bu maske de doğru düzgün elime geçmiyor ki. Her zaman her zaman bir gidiyoruz teyzemgilde. Bir gidiyoruz arabada. Yani bir ya yeter, yeter. Yeter, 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 yeter. Allah Allah, küçücük hayvansan mermi seni kadar. Allah Allah, nasıl bir şey olmuyor size? Ya burayı da vurmuşum. Hayvan bir afallar bu bok bir şey yapmıyor. Allah Allah. Bu bile 83 dolar edi. Ayı bile 44 dolar ediler. Aha arkadaşlar şimdi tam ortasında beynine vurabiliriz. Hoppala. Gene mermi yok. Yeter artık, delireceğim. En iyi yerde niye olmuyor? Bizon. Arkadaşlar bunlar da büyük baş olmalarına rağmen çok iyi koşuyorlar bu ayılar. Aha. Bu ne la? Pot. Arkadaşlar yine beyaz kurt bulduk. Hayır, ben onu öldürmezsem için rahat etmez. Hayır, istediğin kadar kaç. İstediğin kadar kaç. Benden kurtulamayacaksın. Ben sana ne dedim? İstediğin kadar kaç dedim. Bir nefes alsın. Koş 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 koş. Yaparsan öldürürler seni. Kurt kardeş. Evet arkadaşlar, kurt kardeşin ağzına sıçtık. Bu ne? Yine bu gri kurt. Arkadaşlar ben bunu sonradan satacağım ki daha fazla para etsin. 281 dolar yani. Gene şu dünyanın en minnak hayvanlarından racon. Evet, sonunda. Sonunda bir tane şeyden öldürdük. Oha arkadaşlar, ben bunlardan usta mıyım neyim? Bir kalbinden vuruyorum. Bir Beyninden vuruyorum buraya. Bu kadar bir beyni var aynı. Beyinsiz desen yeridir. Yok yani aslında kafasını kaplayan bir beyni var. Biraz şey yani. Biraz olsun zeki. Bu ne lan? Gene kurt. Kurt vakası. Yok. Keçi. Goat. Goat nasıl kaçıyor? Goat, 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 goat. Goat, oha, oha, oha ya. Oha kardeşim uçsaydın. Havalimanına gidiyor. Öyle oldu aynı. Evet. Bakalım bu ne? Bu ne la? Aha. Evet arkadaşlar. Bu neyse ki şey bir hayvan. Pat. Oy, beyninden vurduk bence. Aha. Arkadaşlar bu joga ne ya? Ne olabilir bence? Aslan olabilir bilmem. Kız aslan olabilir. Jaguar olabilir. He, jaguar bence. Ha, jaguar. Yok lan ne panteri. Oha ya, bu sadece 34 dolar mı ediyor? Allah, bence beyni arkadaşlar fazla ediyor. O yüzden biz onu oradan vurduk ya. Selam küçük kardeşim. Pot. Evet arkadaşlar götünden vuruyoruz yani seni. O kadar şeyinden vurdum diye biliyorum ben. Bakalım. Piu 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 piu. Mermim yok. Mermim yok. Ne yapacağım ben? Mermim yok. Mermim, mermim. Ya mermim yok. Ben şimdi nasıl vurayım? Arkadaşlar bu zaten kan kaybettikten sonra aha öldü. Kan kaybettikten sonra ölüyorlar. Arkadaşlar yeter ya. Benim onlara da zaafım mı var ya? Götünden vuruyoruz. He, arkadaşlar. Şimdi biz bunlara bir şeyinden bir organından öldürmezsek, böyle önemli bir organından öldürmezsek iyi para ediyor. Bakın götünden vurdum. 50 dolar olan hayvan 75 dolar oldu bizim için. Yani düşünün. Ya bir götünden vuruldu yani. Göt tarafı, kuyruk tarafı. O yüzden daha fazla oluyor. Hani çünkü yaralanıyor ya kalbi mesela vuruyorsun adam patlıyor olabilir yani. Deliniyor böyle diyor.
Sonra ölüyor. Arkadaşlar benim de yeter artık yani böyle böyle yapa yapa öleceğim. Son bir tane daha hayvan keselim ve videoyu burada bitirelim. Pıt. Aha duydu. Hayır. Oha. Arkadaşlar bir de bu arada 25 dakika olmuş. Ben belgesel mi çekiyorum? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Ve tekrar söyleyeceğim. Çekilişimiz var. 120 UC çekilişimiz var. Çekilişe girmek için aşağıdan abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aranızdan 3 kişiye 120 UC verilecek. O yüzden haydi görüşürüz.